Herkese yeni bir vlogtan merhabalar efendim. Hello hello. Welcome to my channel. Biz bugün çıktık. Saat şu an dört kırk dört. Walmart'a gideceğiz. Şey demişim, her klasik Türk'ün yaptığı içerikler. Şaka şaka. Ev ihtiyaçlarımız var. Yumurtamız bitti, suyumuz bitti. Terlik almam lazım. Yumurta haşlayacağım bir cezve getirmemişim. Evde vardı, onu çantaya atacaktım ama unutmuşum. Biz bu alışverişleri yaparken de siz de bizi izleyeceksiniz. Gözlüklerimi görünce kendimi sinek gibi hissediyorum. Şu an arkamdakiler de kanat gibi. Aşkım selam vermek ister misin?
Merhaba herkese.
Merhaba. Nasılsın?
Çok iyiyiz. Güne güzel başladık.
Gün ama dört kırk dört. beşe çeyrek var. Burada arabasız bir hiçsiniz arkadaşlar. Bunu biliyor muydunuz? Arabanız yoksa siz de yoksunuz. Ama tabii ki de arabayı da herkes öyle kolay bir şekilde de vermiyor. Tabii bunu başka bir videoda isterseniz anlatırız, değil mi aşkım?
Evet.
Öyle hemen her şeyi anlatırsak kız içerik biter ya.
Bunu da
Affedemem, hayır. Biz bir de niye geldik size onu söyleyeceğim. Ben bir tane S D kart aldım. Ama her S D kart bu kameraya uymuyormuş. Bir dakika amca. Her S D kart bu kameraya olmuyormuş. Bunu denedik. Denedikten sonra da gelip Walmart'ta iade de edeceğiz. Burada her şeyi iade edebiliyormuşuz. Bu arada. Yarın öbür gün ben YouTube'dan para kazandığımda aşkım şu Lamborghini alalım dersin ama.
derim.
Dersin. Ben de gider alırım. Neden? Kocamdır. Kocamdır ya. Seviyoruz. Seni severek takip ediyoruz İhsancan.
Biz de sizi seviyoruz.
Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. İlk videomu çok beğendiniz ya. Çok mutluyum bu arada. Beni sevdiğinizi düşünmekteyim efendim. Walmart çok soğuk oluyor bu arada, biliyor musunuz? Şu an iyi gibi de aslında buz gibi. Hele şey reyonları, bu et reyonları, buzluk olan kısımlar, buzluk olan kısımlar anladın şimdi, yorma beni. Çok soğuk oluyor. O yüzden mutlaka Walmart'a gel, gel, gel.
Arada McDonald's'ta ev... E... Allah belanı versin. Beyinsizlik lafı bir araya getiremeyen geri zekalı. Bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Asla konuşamıyorum, neden? Her Walmart'a geldiğimde yanıma ceket getiriyorum demek istedim. Ben ünlü bir YouTuber'ım. Şu an YouTube'da tam yüz abonem var.
Çok kolay bir şekilde iade ettik S D kartı.
Parayı bekliyoruz gelmesini. Salatalık Lidl'dan değil, buradan mı alıyoruz?
Buradan alalım ya. Lidl'a gidemiyoruz çünkü. Size salatalıkları göstereceğim. Şu yaralı gibi. Yaralı ceylan. Büyük havuç istiyorum. İki buçuk kilo, ne düşünüyorsunuz? Burada şu şekilde havuçlar da var bakın. Şöyle soyulmuş mini. Daha bir minisi. Böyle rendelenmiş bir şekilde olanı var. Bak böyle havuç işte.
Ha, o var, onu alalım.
Bunu alabiliriz. Aynen. Bir de şöyle baby carrot mı alsak? Şöyle mini. Ne diyorsun? Çok mu gelir? Navo.
Yok, çok gelmez, al geç.
Şimdi sırada ne varmış?
Poşetim hazırda.
Şurada bakın mesela çok güzel değil mi? Şöyle salatalık, salatalar için kesilmiş, doğranmış ürünler var.
Orada küçük salatalık var. Bakmak ister
Şöyle salatalar var. Şu şekilde yıkanmış. Yani TikTok'ta bir kız şey demişti. Bunlar yıkanmış olmalarına rağmen çok fazla karbona batırılmış. Ama ben bunu seviyorum. Yani ekstradan da sulamıyorum. Çünkü artık bir şeylere güvenmek istiyorum. Markete çekip gösteremiyorum çünkü çekiniyorum. İnsanlar rahatsız olabilirler diye. O yüzden şurada olabilir mi soyacak?
Ha, onu zaten
Yok. Kimse yokken size reyonu göstereyim. Şöyle et reyonunu. Bilmiyorum, bunu göstereyim dedim. Bu ne? Anlamadım. Ama biz tavuk alacağız. Chicken nerede? Şirim yer misin? Yer miyiz?
mi?
Hı hı.
Bilmem, yeriz. Alalım.
Ya da boş ver. Tavuk alalım.
Ne? Onu da alırız. Onu da bir gün onu yaparız. Bir gün onu buzluktan çıkararak yaparız.
Bu dokuz ya on dolar. Şöyle büyük bir şirim. O sırada da ben bir tavuk seçeyim, siz de keseyim. Böyle kuşbaşı gibi istiyorum da. Ha, burada var.
Kaç poşeti de var.
Şu güzele benziyor.
Tamam. Yağ oranına bakabiliyoruz mu orada?
Evet. Etlerimizi de aldık. Şimdi yumurta alacağız. Efendim. Ben size şunları göstereyim. Birazcık da e, sneaker. Bakar mısınız ya? Kaç kilo bu? Bir kiloya yakın. Şurada yazıyor. İhsan Can'ın en sevdiği bölüm bu bu arada. M and M.
Çikolataları göstereyim. Niye göstereyim bilmiyorum. Bir şeyleri görüyorum. Diğer Amerika'daki YouTuber'ları görüyorum. İşte Türk YouTuber'larını görüyorum. Hani her şeyi gösteriyorlar. Bana da biraz çok garip geliyor ya bunları size çekip göstermek. Yasemin çikolata aldım. Hocam çikolata çekiyor, anladınız mı? Başka çikolatalar da denemek istiyorum ama bizimki kadar bu arada çok çeşitli çikolataları yok. Yani bu bir, mesela bu bir çikolata, tamam mı? Çok fazla çikolatalı atıştırmalıkları var. Hani mesela çikolata reyonu aslında var ama ne bileyim. Yine de bizdeki gibi böyle fazla fazla değil, anlatabiliyor muyum? Bir tane de şey alacağım. Şunu alacağım. Herkes çok tatlı bu arada. Herkes çok tatlı insanlar. Size şimdi o her YouTube videosunda olan o galonla içecekleri göstereceğim. Şu an ilk defa gördüm. Bu dört litreye yakın bu arada. Şöyle. Limonata, elma suyu, sweet tea diyor. Her şey dört litre kadar. Bunlar daha ufağı. Size böyle bir kısa bir şey eklemek istedim. Biz çünkü market alışverişimizi şu şekilde yaptık. Cam ile. Biraz e, Gergo benim beyim işe çıkacağı için onu oyaladığımı düşünüyor. E, kameralarımıza bunu açıklamak ister misin?
Yo, oyaladığını düşünmüyorum aşkım.
Yani bir tık acele etmemi istiyorsun.
Hı.
Sanki.
Yo. İstediğini yap, sonra gideriz. Vaktimiz var.
Şimdi terlik bakmak istiyorum. O da bu ayakkabı tarafında olabilir. Size ayakkabı tarafına da götüreyim. Aşkım. Aşkım şuna bakar mısın? Benim bedenime uygun.
Yalnız senin ayağın kaç numara bu Amerika versiyonuyla?
Terlik arıyorum. Yedi buçuktu galiba.
Yedi buçuk iade hakkımız var.
Aynen. İçin, terliğin içinden geçtikten sonra iade.
Seç, beğen, al.
Aa buldum, gel aşkım. Oh be. Sonunda şöyle bir terlik alacağım ya. Şöyle pufidik. dokuz on. Bana bir dokuz on bu kaç? Ha, yedi sekiz. beş dolara şöyle indirimden bir terlik deneyeceğim. Size de göstereyim. Daha, <laughs> aşkım daha denemedim. Ay dur.
İçine girmiyor galiba.
Güzel ama bunun bir birden büyüğünü denesem daha iyi olur. Evde ayaklarım çok üşüyor. Çünkü yerde halı yok. Tek yatak odasında halı flex var.
Ben sana terlik buldum, onu giyer misin?
Göster bakayım. Size göstereyim. Şu şekilde. Hani normalde benim bu şuradan ayaklarımın görmesi lazım. Ayak sevmeyenler ayrıldılar sohbetten.
Ayakkabı
Şu şunlardan mı alsam acaba? Ama ayaklarım üşüyor yani.
Tuvalet terliği.
Bir tık.
Hela terli gibi bakın göstereceğim. Yani tuvalete girerken bunu giyerim artık kapının önünde. <laughs> Öyle değil mi ama? Şu olsa güzel olurdu ya.
Bunu bir dene bakalım ya.
Bir daha mı deneyeyim?
Dene bir kağıtlarını çıkararak belki olur ya.
Ha dur. Şunları da bakalım. Ev için uyu. Ay ev için güzel. Aa buldum buldum. Ama pahalıymış. Aa. Aa buldum aşkım.
E tamam al ya, kaç para?
Kaç para ya?
on iki dolar. Al aynı, öbürü de beş dolar. Al on iki dolar sal dene.
Şimdi sizi buraya koyacağım. Tamam mı? Terlik deneyeceğiz. Şöyle bir terlik buldum.
Oldu mu ayağı?
Daha deneyeceğim. Arkadaşlarıma gösteriyordum. Arkadaşlarım YouTube. Oh be tamam.
Oldu mu?
Aşkım güzel oldu.
Kaç numara?
Aşkım bu dokuz numara. Ve güzel oldu.
sekizde denemek ister misin?
Yok istemem.
Ha, bu da sekiz. Şeyini çıkaralım.
Ya bu da tam gibi geldi.
İşte büyük.
Büyük giyeceğim ya.
dokuz mu? <laughs> Şeyi de büyük, burası da büyük.
Evet, <laughs> hoşuma gitti.
Öyle mi? Ayağında sanki pamuk şekeri varmış gibi.
<laughs>
sekiz rahat mı? Rahat değilse dokuzu al.
Ya bak tam bu tam geliyor, anladın mı? Tam gelsin istemiyorum.
Ha, biraz rahat olsun, evet o.
Evet. Sen beni soyacaksın, yıldızlar soyacak. Zaten burası Woman Shoes'muş. Pelin? Pelin bu benim. Gözlüğüm de leopar. Olay. Aşkım bu da sensin. Aşkım Pelin bu sensin. Gerçi seni ayaklar altına almam. Bu arada. Mart için de yirmi dolar. Ne oluyoruz ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar bu erkekler terlik giymesin mi? Kocama terlik yok mu? Şimdi bağıracağım. Ne oluyor ya? Heh burada ya. Aşkım. Aa güzel.
Beğenmedim.
Aslında ben de beğenmedim.
Ee, ne güzel diyor o zaman. Bana terliği bırakalım, şeye dönelim. Ce- cezve ve soyacak.
Tamam sola dön o zaman. Akrabalarım nasılsınız? He? Yine dedikodumu mu yaparsınız? Mükemmelim, kusursuz. Öyle bakıp bakıp donarsınız. Kız ne yaptın? He? Akraba kini. Valla aklınızı bozan bütün akrabalarınızı direkt engelleyin. Yok anam üzülür, yok babam üzülür, yok o arada kalır, yok. Direkt engelle geç. Cezve gibi bir şey bakacağız.
Termos kaç?
Bir termos kaç para ya diye soruyor kocam.
Ufak mı bu çok?
Litresi yazar. Azmış. bir nokta iki litre.
bir nokta iki. Bizim Türkiye'deki kaçtı?
Şu kaç litre?
bir nokta yedi. iki litreye yakın, bunu mu alsın? yedi fincanlık kapasitesi varmış.
Ben küçük bir cezve arıyorum. Cezve gibi küçük bir tencere. Çünkü yumurta kaynatmak istiyorum. Ve yumurta kaynatacak herhangi bir şey getirmedim. Getirmediğim için de haşlanmış yumurta yiyemiyorum. Haşlanma makinesi de almak istemiyorum. Haşlama makinesinde yumurta kaynatmayı sevmiyorum. İşte burada Amerika'da araba olması çok önemli ya. Mesela İhsancan işe çıkacak. Tamam mı? Ama şu an mesela onun iş vaktinden çalıyorum. Ay çok tatlı değil mi? Ha, küçük tencerelerin oradadır değil mi? Ha, buldum. Önce soyacak alayım, tamam mı? Alet edevat cennetinde göstereyim. Komple burası boydan boya şey. Ee, <laughs> ne? Züccaciye. Tahtakale. Şöyle istiyorum. Ama on iki dolar. Aldık. Ya inşallah cezve gibi bir şey bulabilirim arkadaşlar ya. Burası da tencere bölümü bu şekilde. Sospen diyor. Şu nasıl? Ya benim Oya annemin vardı ya. Ben onu ondan alacaktım. Küçük bir cezvesi. Gider ayak heyecandan unuttum ya. Size aldıklarımı göstereyim. Bir dakika. İki laf arasında. Şöyle bir tane rende aldım. Şu yumurta haşlamak için şöyle bir pen. Bir de şöyle bir soyacak aldım. Böyle bir rende aldım.
Alper Rende. İyi tamam. Ödemeye gidelim o zaman. Bakalım ne kadar tutacak.
Bir tane de şundan alacağım. Şöyle.
Tamam.
Ama bu kendime hiç abur cubur... Aha, aldım. Aldım mı? Çikolata aldı. Aldım mı? Almamışım. Hadi gel. Aldım halbuki. Ben kendime çikolata aldım. Ama niye aldım? Türk kahvesi içiyorum diye aldım. Sen de kilo vermek istiyorum diyorsun.
E tamam, ben de yemekle beraber arada küçük küçüklerden alacaktım Sprite'ın, o Sprite küçük kenlerden. Gidip alalım hadi.
Ama aşkım sen...
İki, tamam her gün içmeyeceğim.
Ama içiyorsun her gün.
Ya küçük kenlerden alacağım. Ken, teneke.
Ken ne ya? Ken.
İyi, onunla alıyorum bir tane Sprite. Ken. Ufak. Sen de ne alacaksın çikolata?
Ben çoktan aldım. Arabaya koydum bile.
Sen ne aldın bakayım?
Tony's aldım.
Eksiklerimizi tamamlamış olacağız.
Beni seviyor musun?
Ben çok seviyorum aşkım.
Aşkım ben de seni çok seviyorum. Kabak aldım, daha yapmadım.
İyi iyi dursun onları.
Teyze bana baktı, güldü sana böyle yaptım diye.
Adama öpücük atmadım ya. Kaçtı bu?
Buranın Sprite'ı çok güzel ama on ikide. Bu Sprite yani otuz senelik içtim. Tüm dünya ülkelerindeki Sprite'dan daha iyi menşeindeyiz.
Bakın böyle değişik.
Bunu mikrodalgaya mı atıyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım.
Yo, açıp yiyorsun direkt bunu.
E şunlar ne?
Onlar da işte yazıyor bak. Bacon. Bunu.
E böyle bir şeyler de sonra denenebilir.
Yani evet ama çok da sağlıklı olmuyor. Zaten ne yiyoruz ki sağlıklı? Beklemekten gerçekten. Hi. Gel canım.
How are you?
I'm fine and you?
Good.
Ben size şeyi söyleyeyim. Burada siz koyuyorsunuz. Sonraki buradaki e, müşteri temsilcisi sizin yerinizde e, poşetliyor. Siz de alıp arabanıza sonra gidiyorsunuz. Şimdi poşetledi. Ben bunları alacağım. Böyle. Sonra arabama koyacağım diye düşünüyorum.
I D. Heh, I D.
Burada mesela sevdiğimiz şöyle bir güzel bir özellik var. Kaç yaşınızda olursanız olun, biz öyle olduğunu düşünüyoruz. Ee, alkol aldığınızda sizden kimliğinizi istiyorlar. Kimliğinize bakıyorlar. O şekilde size o şeyi takdim ediyorlar. Evet, bizim alışverişimiz bitti. Tavuk aldık, et aldık, şirim aldık, yoğurt aldık, kettle aldık. Bayağı bir alışveriş yaptık. Bir tane şöyle kahve aldık, şarap aldık. Bizim total şu anki borcumuz üç yüz on üç dolar. Bizim alışveriş videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Biz çekerken eğlendik mi bilmiyorum. Normal klasik ev alışverişimizde hurra gürre, pataküte.
Abonelikler gelsin. Herkese e, mutlu günler diliyorum.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bizi sevmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.